Doğanın mükemmelliğini geleceğe taşıyoruz. Mermersa A Ş Doğal Taş Madeni ve Fabrika. Ham maddeden kusursuzluğa. Mermerin uzun yolculuğu doğadan ustalıkla çıkardığımız bloklarla başlar. Madenden titizlikle seçtiğimiz mermerleri en az fire ile maksimum verim sağlayarak işlenmeye hazır hale getiririz. Doğal taşların doğadan çıkarılması. Devasa iş makinelerimiz kayaları hassas bir şekilde bloklar halinde keserek işlenmeye hazır hale getirir. Blokların kesilmesi. Blokları katrak makinelerinde ince plakalara dönüştürerek en yüksek kaliteyi sağlarız. Yüzeyde en iyi sonucu elde etmek için her aşamayı dikkatle uygularız. Epoksi ve file uygulamaları. Sağlam ve kusursuz. Mermer plakanın yüzeyine yapılan epoksi işlemiyle dayanıklılığını arttırır, yüzeydeki çatlakları doldurur ve plakanın mukavemetini arttırırız. Plaka fırınlama. Dayanıklılık ve estetiğin buluşması. Epoksi reçinenin plakaya daha iyi yapışması ve sertleşmesi için mermerlerimizi öncelikle sıfır dereceden kademeli olarak yüz dereceye kadar ısıtırız. Aynı kademelerde de soğutma işlemini gerçekleştiririz. Bu işlem taşın içerisindeki nemin buharlaşmasını ve epoksinin gözeneklere daha iyi nüfuz etmesini sağlar. Silim işlemi. Silim, taşın yüzeyini pürüzsüz hale getiren işlemdir. İsteğe göre honlu, çekiçli, yakma, leather gibi farklı ve cilalı dışında yüzey işlemleri uygulayarak hem estetik hem de fonksiyonel yüzeyler oluştururuz. bir. Kaba silim. Büyük çaplı sert aşındırıcı taşlarla örneğin otuz altmış numara taşın yüzeyini düzeltir. iki. Orta silim. Daha ince aşındırıcılarda örneğin yüz yirmi iki yüz yirmi numara taşın yüzeyindeki çizikleri azaltır. üç. İnce silim. Çok ince aşındırıcılarla örneğin dört yüz sekiz yüz numara kullanılarak yüzey iyice pürüzsüzleştirilir. dört. Parlatma. Özel elmaslı parlatma pedleriyle taşın yüzeyi ekstra parlak hale getirilir. Örneğin bin beş yüz üç bin numara. Cila koruyucu yüzeyin uzun ömürlü olması için su itici ve koruyucu sürülür. Kalite kontrol ve sevkiyat. Her mermer plakamızı renk farklılıkları, parlaklık seviyesi ve yüzeydeki olası kusurlar açısından dikkatle inceleriz. Standartlarımıza uymayan ürünleri eleyerek yalnızca en kaliteli mermerleri işlemeye devam ederiz. Ahşap bundle ve kasalama. Plakaları zarar görmemesi için ahşap bundle kasalara dikey şekilde yerleştirir, küçük boyutlu mermerleri paletler üzerine dikey veya yatay istifleyerek taşımaya hazır hale getirir, mermerlerin birbirine zarar vermemesi için strafor veya ahşap ara çıtalar kullanırız.
Tüm sevkiyat sürecini zarar riskini minimuma indirmek için titizlikle yönetiriz. Mermersa Madencilik A Ş Showroom. Uzun ve meşakkatli bir yolculuktan sonra plakalarımız ve diğer ebatlı ürünlerimiz plaka galerimizde beğeninize sunulur.
Hmm.
İlk iletişim ve danışmanlık. Müşterimizin ihtiyacını dinler, firmamızın sunduğu ürün çeşitlerini ve kullanım alanlarını anlatır, projelerinde doğru sonuç almaları için gereken bilgilerin tümünü veririz. Tasarım ve ihtiyaçların belirlenmesi. Müşteriyle yapılan görüşmelerde proje detayları ve tasarımın ihtiyaçları netleşir. Bu aşamada müşterimizin estetik ve fonksiyonel beklentilerini göz önünde bulundururuz. Showroom ziyareti ve örnek sunumu. Müşterilerimize showroom'da mermer çeşitlerini sunar, bu adımda mermer ve türlerinin farklı uygulama alanlarını gösteririz. Numune mermerler üzerinde çeşitli tasarım kombinasyonları dener, aynı zamanda müşterimizle birlikte mekanın görseli üzerinde kararlar alırız. Proje tasarım ve görselleştirme. Müşterimizin seçimine göre tasarım ekibimiz tarafından proje hazırlanır. Bu süreçte iki D çizimler ve üç D görseller hazırlanarak müşterimize projemizin final görünümü gösterilir. Tasarımda kullanılacak mermerlerin detaylı teknik çizimleri yapılır. Mermersa Madencilik A Ş Üretim Kesim. Bilgisayar destekli kesim sistemlerimizle projeye uygun milimetrik hassasiyette kesim yaparız. Kalite kontrol. Her ürünü yüzey kalitesi, dayanıklılığı ve boyutsal doğruluğu açısından titizlikle inceleriz. Ambalajlama. Projenin zamanında bitmesi için alınan güvenli önlemdir. Mermer ve doğal taşların nakliye sırasında zarar görmemesi için özel ve palet sistemleri kullanılır. Sevkiyat. Mermersa Madencilik A Ş Proje Uygulama. Teknik hazırlık. Proje alanında titizlikle uyguladığımız montaj aşaması detaycılık ve hassasiyet gerektirir. Mermerleri şantiye alanına sağlıklı bir şekilde indirdikten sonra mimari ekibimiz, montaj ekibimizde plan üzeri proje anlatımı, montaj yöntemleri, bağlantı noktaları gibi unsurların bilgilendirmesini yapar. Amaç, tasarımın tam ve hatasız bir şekilde uygulanmasını sağlamaktır. Teknik uygulama. Profesyonel ekibimiz, hazırlanan parçaların uygulamasını titizlikle ve kusursuz bir şekilde gerçekleştirerek müşterilerimize sorunsuz ve kaliteli bir hizmet sunmaktadır. Teknik detaylara göre kontrol. Mimarlarımız montajın doğru yapıldığını kontrol eder ve süreç tamamlandıktan sonra teknik detaylara uygunluğunu denetler. Kesim, montaj, yerleştirme gibi aşamalar doğru yapıldığının emin olunmasını sağlar. Kalite kontrol, projede istenilen sonuçların elde edilmesi ve hatalı işçiliklerin zamanında düzeltilmesi için kritik bir adımdır. Slim, mermer yüzeylerin zemin yenileme ve parlatma işidir. Müşterilerimizin istediği yüzeye göre farklı silim teknikleri uygulanabilir. Zamanla aşınan, matlaşan veya çizilen mermer yüzeylerin eski parlaklığına kavuşturulması için de kullanılır.
Ardından opsiyonel olarak zemine kimyasal kristalizasyon uygulanarak daha sağlıklı ve uzun ömürlü bir parlaklık sağlanır. Koruma, kaplama. Teslim öncesi uygulama yapılan mermerlerin tümüne çizilme, tozlanma ve lekelenme gibi olumsuz etkilerden koruma amacıyla karton veya naylon ekipmanlarımızla kaplarız. Teslimat. Proje detaylarına göre yapılan uygulamanın müşteriye teslimini gerçekleştiririz. Mutlu müşteri, güçlü marka. Mermersa Madencilik A Ş, proje satış sonrası hizmet. Müşterimizin aldığı ürünü en iyi şekilde kullanmasını sağlamak ve uzun vadeli memnuniyeti garanti altına almak için sunulan hizmetleri kapsar. Bakım ve koruma önerileri. Mermer yüzeylerin temizliği ve bakımı için özel rehberler. Leke ve çizilmelere karşı koruma yöntemleri hakkında bilgilendirme. Garanti ve teknik destek. Belirli süre boyunca üretim ve montaj hatalarına karşı garanti. Teknik destek hattıyla sorulara hızlı yanıt verilmesi. Onarım ve yenileme hizmetleri. Hatalı kullanımdan kaynaklanabilecek genel sorunlar için onarım desteği. Cilalama ve yüzey yenileme hizmetleri. Müşteri memnuniyeti ve takip. Kullanıcı deneyimini değerlendirmek için geri bildirim alma. Yeni projelerde özel indirim ve avantajlar sunma. Mermere dokunmak, tarihe dokunmaktır. Mermersa Madencilik A Ş.